Uludağ Otomotiv'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emrah. Uludağ Otomotiv İstanbul Beylikdüzü Şubesi'nin restorasyon videolarının 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde dükkanımıza kamera sistemi yapacağız. Daha önceden Bursa'daki dükkanımıza da kamera sistemini kurmuştuk ve onu da çocukluk arkadaşım biliyorsunuz Emre yapmıştı. Bu dükkanda da aynı şekilde kamera sistemini kendisi yapacak. Fakat tek fark, sistem değişik, IP sistemli bir kamera düzeni olacak. Kameraları şimdi size göstereceğim ve kameranın nasıl montaj yapıldığını, sistemin nasıl kurulduğunu, kabloların nasıl çekildiğini tek tek öğreneceksiniz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bizi önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Kameralarımız bunlar. 6 tanesi dış cephe kamerası, bu 2 tanesi de ofis kamerası. Bunlar da bağlantı boğatları. Switchport Promes marka. Bunlar Hık. Bu kayıt cihazımız bu şekilde. Hemen yanında 2 TB'lık hard diskimiz var ve kablolar. Ürünlerimiz bunlar. Şimdi montajına başlıyoruz. Önce kablo çekerek başlıyoruz. Bir kabloyu buradan çekti ve bu kısma sabitledi. Tabelanın altına bir dış kamera. Hemen kepengin iç kısmında kapı girişine bir tane çapraz burayı gören bir kamera. Şu kısma bir kamera takacağız. Bunun içinde görmüş olduğunuz kablodan birleşim noktası burası. Böyle kapıya kadar iki kablo çektik çünkü iki kamera olacak. Daha sonra da bir kamera burada, sonuncuyu da buradan buraya çekeceğiz. Kısa bir kablo. Şimdi onu çekiyoruz. Her aşamayı çekemiyorum. Yaptığımız iş zaten bu. Merdiven boşta. Bakın nasıl sallanıyor, gördünüz mü? Yazık değil mi bu çocuğa şimdi? Yardımcı olmayayım mı yani?
Üçüncü ve son kablo da çekildi. Baştan sona kadar bir kablo çekildi. Şimdi ikincisi çekiliyor. Sıra kamera montajına geldi. Kameramız bu şekilde. İlk kameranın yeri burası. İkinci kamera buraya. Üçüncü kamera da bu noktaya takılıyor. Bu tarafa geldik. Şimdi duvarı delecek üretici firma delik yerleri için yapışkan bile yapmış. Bakın buna göre delin diyor. Dördüncü kamera da takıldı. Beşinci kamera. Beşinci kameranın yeri de tamam. Diğer kamerayı takmak için de görmüş olduğunuz parça normalde buradaydı. Bu kısmı aldık. Daha sonra burayı kapatacağız. Yeri burası. Şimdi alttan punch ile delik açacak. Switchboard'un sabitlemesi gerçekleştirilecek güç kablosunun prize takılan kısmını kestik. Direkt yapacağız. Switchboard da bu şekilde kalacak. Tek tek hepsine jack çakacak. Elektrikçiye geldik. Kablolarımızı alıyoruz. İşletmemize geldim. Telefon kablosu aldık. Daha sonra cıvıt, elektrik kablolarını birleştirmek için aparat, iki tane düğme, bir tane karpuz, ışık, bu televizyonu koymak için, bu elektrik kablosu ampulleri çekmek için küçük, bu da prizleri çekmek için büyük elektrik kablosu. Bu da Emre, büyük kablo. Bu şekilde parçalarımız. Ofis için şu şekilde bir tane led ampul aldım. Bu da bir kablo kanalımız. Onu da birazdan takacağız.
Delinecek yerler işaretlendi. Şimdi elektrik boğatının yeri delinecek. Delik yerleri belirlendi. Deldiğimiz deliklere dübeli taktık. Boğat montajı gerçekleştirilecek.
Orayı düzelteceğiz artık.
Alt tarafından da yapıştırdıkları için boyayı da kaldırdı. Ofisin üstüne çıktık. Buradan bu şekilde kanal aracılığı ile switchport'a gelecek.
Tamam, küçük işte.
Hemen buradaki hattan, yani şu siyah kablodan da elektriği bağlayacak. Buranın montajı tamamlandı. Şimdi ofis kısmı yapılıyor. Üst taraftan da bu şekilde delik delindi, kablo taşındı. Orta noktaya montajı sağlanıyor.
Burada fazımızı aldık, nötrümüzü aldık, nötrü bağladık. Fazı da bu kablonun içinde topraklama fazla olduğu için direkt buradan çekeceğim. Evet, sağlıklı görünmüyor olabilir ama işi bilen bir insan için kolay. Sağlıklı.
Sarıdan mı alacaksın yani şimdi?
Hı hı.
Sarıdan fazla alacaksın.
Evet.
Tamam. Bu şekilde takıldı. Karton piyer dübeli takılıyor. Açma kapama tuşu takıldı. Yeni bir tane daha elektrik kablosu çekiyoruz. Bu da şu kısma üçlü priz için kameranın kutusu burada olacak. Kayıt cihazı.
Düğmenin kablosu aşağı sarkmaması için bu şekilde kilitledi. Şimdi sırada internet kablosu var. Bu noktaya kadar getirdik. Birleşimini yapacağız. Kameraya kullandığımız cat altı kablonun mavi beyazından internet kablosunu birleştireceğiz. Bu kabloyu da kırmızı beyaz olarak bağlantılarını gerçekleştirdi. Şimdi sıra kabloyu bu kanaldan yazıhaneye kadar götürmekte. En son bu kanaldan geçirdik. Daha sonra buradaki kanaldan da ofise indiriyoruz. Ofis kamerası da tam bu köşede olacak. Deliği açtık. Yeri tam burası. Kabloyu çektik. Bu şekilde duvardan bir kanal açıp üst taraftaki kanaldan böyle uzatarak gideceğiz. Profilin altından geçmek için alçıpanı birazcık köstebek gibi yuva açıyor. Aynı buradaki gibi geçirecek altından. Son olarak burada da aynı işlem gerçekleştirilecek. Evet. Kablo buradan geçecek. Ezilmesin diye böyle yaptık. Dur kanki.
Tamam mı?
Biraz daha mı istiyor ki? Tamam. Ofis kamerasına geçtik. Bu da aynı şekilde delik yerleri belli. Yapışkanıyla yerlerini ayarladık. Şimdi yapışkan çıkıyor. Dübelleri takıyoruz. Son jack da takılacak. Takmadan önce kablonun sıralaması nasıl oluyor? Bunu da söyleyelim. Nasıl oluyor?
Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil, kahve beyaz kahve şeklinde gidiyor sıralaması.
Şunu da belirtelim. Bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Sonuna kadar sokmanız gerekiyor. Daha sonra tekrar kesiyorsunuz. Ve jack çakıldı.
İki tane daha cat altı kablo çektik. Bir tanesi modemden switch'e gidecek. Diğeri de switch'ten alt tarafta bulunan kayıt cihazına gidecek. Bu şekilde ofise çektik. Televizyonumuz, modemimiz bu şekilde. İnternet kablosunun jack'ı çakılıyor. Bu ses önemli. Sıra kayıt cihazına geldi. Hard diski üzerine bu şekilde cıvatalarıyla taktık. 1, 2, 3, 4 tane. Geçici olarak eski üçlüyü takıyoruz. Geçici olarak böyle bir masa ayarladık. Kontrol amacıyla HDMI kablosu da takıldı. Evet. Görüntüler televizyona geldi. Şimdi kadraj ayarlaması yapılıyor. Bu şekilde. Kamera, internet tamam. Şimdi televizyonun sabitleneceği noktayı ayarlıyoruz. Dübeller takılıyor.
Bu vida yerlerini.
TV montajı tamam. Bu şekilde katlanabilir yaptık. Aç be Emre. Olmuyor, bir dakika. 8 kamera montajı tamamlandı. Televizyonu sabitledik. Görüntüler bu şekilde. Kameralar gece görüşlü. Bakın ışıkları kapatınca bu şekilde hareket algılayınca yanıyor. Mutfak bölümünün elektriği takılacak bir priz, bir de düğme yapacağız. Elektriği bu noktadan alıyor. Üst taraftan getirecek. Bu kısma boğat koyup burada sabitleyecek. Buranın ışığı da tamam. Tesisatı toparlandı. Kanaldan aldı Emre.
Bu şekilde bir karpuz ışık aldık buraya. Tatlı, ince, küçük. Böyle oluyor. Şuradan baktığında öyle çok aşırı bir ışıldama olmuyor. Yeterli. Zaten buraların falan hepsinin ışığı olacağı için dükkanın ışığı, aydınlık yeterli. Bu şekilde 3. bölümü böylece sonlandırmış bulunuyoruz arkadaşlar. Kamera, internet, televizyon her birinin montajı tamamlandı. Yarın da fayans döşeme işlemi gerçekleştirilecek ve tamir olması gereken yerler olacak. Elektrik, kamera, bilgisayar 3 branşta Emre'yi gördünüz. Gayet iyi. Bir ihtiyacınız olursa benim zaten çocukluk arkadaşım, ulaşabilirsiniz numaradan. Konuşur anlaşırsınız, ona göre uygun bir şekilde gelir arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.